Merhaba canlarım, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel pekmezle karışık tahinli bir çörek yapacağız. Bunun için önce yumurta akımı koyuyorum. Ilık suyumu koydum. Bir bardak sütümü koyuyorum. Bir bardak sıvı yağımı koydum. Bir çimdik de tuzumu koyuyorum. Evet, iyicene karıştırıyorum. Burada istinat bir paket kuru mayamı koydum. İyice çırpıyorum. Hiç bekletmeyeceğim. Oca sıcaklığındaydı bütün malzemelerim zaten. Yoğuracağım. Alabildiği kadar mukabilinde aşağı yukarı 4 su bardağı da un alıyor. Evet canlarım, gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur oldu, yumuşacık. Şimdi kapatıyoruz. 15-20 dakika bekliyoruz. Mayalandırmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz şimdi mayalandı. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir toparlayacağım. Böyle 4 tane beze yaptım. Evet, birinci bezemizi şimdi alıyoruz.
Evet, şöyle tahinimizi boşaltıyoruz. Bir su bardağı kadar. Bir su bardağı da pekmezimizi boşalttık. Evet, gördüğünüz gibi birinci bezemizi yaptık. Tekrar rulo yaptık. Tepsimize kesip kesip koyuyoruz. Şimdi ikinci bezemizi açıyoruz. Evet, şimdi üçüncü bezemi de aynı şekilde yapacağım.
Şöyle bir kaşık da gezdiriyorum tekrardan üzerine. Şöyle elimle üzerine ceviz gezdiriyorum, kırıyorum. Evet, şimdi iki tane yumurtamızın sarısını üzerine sürüyoruz. 180 derecede veya 190 derecede 45 dakika. En az 50 dakika pişecek arkadaşlar. Evet canlarım, gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi olana kadar kızardı. Evet, tahinli ve pekmezli çok sıcak. Şöyle bölmek istiyorum. Evet. Şöyle benim gördüğünüz gibi tel tel ayrılan var. Şöyle bak, görüyorsunuz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Evet canlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese musmutlu günler. Yüzünüzden gülücük, bedeninizden sağlık, evinizden bereket, huzur eksik olmasın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.